Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben de çok iyiyim. 2 haftadır falan video çekemedim arkadaşlar. Birazcık rahatsızdım, zaten sesimden de belli oluyordur. Ancak şimdi bir video çekeceğiz. Bu arada çok güzel projeler var Mart ayında gelen. Yalnız biliyorsunuz siz de bu Rusya ve Ukrayna savaşından sonra market birazcık aşağı doğru hareket etti. Kripto marketinin yanı sıra NFT, normal olarak NFT marketi de aşağıda şu anda. Ancak arkadaşlar bu demek değildir ki her zaman böyle devam edecek ve beklenenden daha iyi tutundu. Yani Bitcoin, Ethereum ve NFT'ler, özellikle bu blue chip diyebileceklerimiz. Şimdi arkadaşlar hemen bilgisayara geçelim. Gördüğünüz gibi burada benim Twitter adresim açık. Niye açık biliyorsunuz arkadaşlar, burada güzel projelerden sizlere whitelist dağıtıyorum. Whitelist ne demekti arkadaşlar? Ön satıştan alma hakkı. Yani birçok arkadaş geçmişte whitelistler dağıtmıştık zaten. Hani Souls'dan dağıttık, C01'den dağıttık, Braindom'dan dağıttık vesaire. Bunları ön satıştan aldılar ve piyasaya çıkınca 2x, 3x hatta 10x'e kadar satabildiler. Onun için arkadaşlar Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın. @tarikbln. Zaten bu videoda da 5 tane whitelist vereceğiz bir projeden. Onu da birazdan söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar benim bu aralar takip ettiğim en büyük projelerden ya da iyi iş yapacağına inandığım projelerden birisi The Possessed NFT. Zaten bunun eminim ki siz de bu NFT'leri takip ediyorsanız siz de denk gelmişsinizdir. Şu anda Twitter'da 16.6 bin takipçisi var ve arkadaşlar dediğim gibi hani ben Twitter'da takip ediyorum böyle NFT influencer'larını ya da güvendiğim kişileri. Hani onlardan bazıları da bu projeyi takip ediyor ve biraz da aşağı indiğimde arkadaşlar hani gelişimi bayağı bir hızlı. Mesela hani burada 10.000'i geçmişler 23 saat önce. Hani şu anda kaçtı 16.000'e, hatta 16.000 16.7 oldu gözümüzün önünde. Ve bu NFT arkadaşlar GIF tarzında, yani animasyon tarzında bir NFT. Hani Doodles'dan mesela biliyoruz ya da yeni çıkan ne var mesela Invisible Friends, öyle değil mi? Hani 10 Ethereum'dan 8 Ethereum'dan vesaire çıktı. NFT projesindeki NFT'lerin hareketli olması, animasyonlu olması benim için bir avantaj. Onun haricinde mesela Doodles'dan biliyoruz, öyle değil mi? Bir blue chip oldu zaten. Bu renkli olması da ayrı bir avantaj. Hani onun için ben bu projeyi takip ediyorum. Hani sizin de takip etmenizi tavsiye ederim. Ve ikinci proje arkadaşlar Nekoverse. Hani bununla alakalı zaten geçmişte bir video yapmıştık ön satıştan önce. O ön satışa katılan arkadaşlar 0.8 Solana'dan, bu arada bu Solana projesi arkadaşlar, 0.8 Solana'dan mintlediler ve şu anda zaten birazdan da size göstereceğim 2 Solana civarında. Yani bunu alanlar 2x ya da 3x bir geri dönüş aldılar. Ve arkadaşlar bu daha önceden bahsettiğimiz gibi Play to Earn tarzında bir oyun, 46.3 bin takipçisi var. Ve internet sitesine girdiğimde nekoverse.net, hani çizimlerini falan zaten daha önceden bahsetmiştim ben, gayet beğendim. Buradan istiyorsanız white paper'ını, stories'ini okuyabilirsiniz. Ve burada hikaye şöyle dönüyor arkadaşlar. Dünyayı 3'e bölmüş durumdalar ve farklı ırkta savaşçılar yetişiyor.
Bunlar büyücü olabilir, savaşçı olabilir, şaman olabilir. Mesela eskiden oynadığımız oyunlardaki gibi mesela Metin 2'dir ya da Knight Online'dır. Hani böyle savaşlara girerek gerek PvE gerek PvP savaşlarına girerek belli gelirler elde edebiliyorsunuz. Ve burada Neko elementleri var. Bazı elementleri kullanarak da bu ırkları güçlendirebiliyorsunuz ya da yeni NFT'ler üretebiliyorsunuz. Ve aşağı indiğimde oyunda aynı böyle görünüyor arkadaşlar. Hani bir savaşçınız var, bunun atağı, defansı vesaire. Burada armorlar ekleyebiliyorsunuz. Burada professions'lar var. Biraz önce demiştim arkadaşlar. Burada farmer yani çiftçi, crafter yani demirci, breeder yani üretici, necromancer bu da açıkçası büyücü oluyor. Burada Neko breeding var arkadaşlar. Breeding'in ne demek olduğunu biliyorsunuz siz. Zaten mesela Axie Infinity diye bir metaverse oyunu var. Play to earn yani oynadıkça para kazanan oyun. Aynı ondaki gibi arkadaşlar. Hani belli Neko'ları breed yapabiliyorsunuz. Yani sıfırdan bir yeni Neko üretebiliyorsunuz. Ve burada da göstermiş arkadaşlar, boynuz geliyor, kulak geliyor vesaire. Hani bunların hepsi dediğim gibi bu attributes'lerin hepsi ekstra özellik verebiliyor. Mesela atak verebiliyor, defans verebiliyor. Zaten bunu da tahmin ediyorsunuzdur. Burada Nekoverse Realms var. Bu da buradaki dünyaları, bu yaşadıkları ya da savaş yaptıkları dünyaları bu web sitesine zaten girin arkadaşlar. Bir inceleyin, tavsiye ederim. Aynı zamanda harvesting yapabiliyorsunuz. Yani tarımcılık yapabiliyorsunuz. Tarım yaptığında da bir zaten play to earn game'lerde bu böyle oluyor zaten, öyle değil mi? Birinci para kazanması, savaştıkça para kazanıyorsunuz. İkinci olayda ya mining'e gönderiyorsunuz ya da farming'e gönderiyorsunuz. Farming dediğimiz çiftçilik. Ve burada NFT'lerin tarzları vesaire var. Yalnız bunlar klasik olan NFT'leri. Bunlar zaten pazarda, bunların zaten ön satışı oldu. Ancak şimdi buraya geldiğimde zaten yazıyor arkadaşlar. Mart'ın 6'sında daha advanced savaşçıları ortaya çıkacak. NFT'lerin tarzı bunlara benzer olmasına rağmen daha güçlü olacaklar. Daha güçlü yeteneklere sahip olacaklar. Ve bunun floor price'ı benim görüşümce biraz daha yüksek olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar, bu klasiklerin minti 0.8'di. 0.8'den mint edildi. Ve daha sonra markete çıktıktan sonra hani şimdi 2 Ethereum civarına satılıyor. Ve arkadaşlar Discord linkini de aşağı koyuyorum. Discord linkine katılın. Ve Nekoverse'den size 5 whitelist dağıtacağız arkadaşlar. Bu whitelistleri nasıl kazanabilirsiniz? Benim Twitter adresime geliyorsunuz arkadaşlar. @tarikbln. Beni Twitter'dan takip edin. Hatta şu zili de açın ki arkadaşlar bazen whitelistleri veriyoruz, böyle belli birkaç saat içinde veriyoruz. Burada takip ettikten sonra ben bir tweet paylaşacağım arkadaşlar. O tweetin altındaki görevleri yaptığınız zaman 1-2 gün içinde 5 kişiye bedava whitelist vereceğiz. Ve bu aralar benim takip ettiğim bir sonraki proje ise Dippies NFT ismindeki proje. Hani bunu takip etmemin sebebi renkli olması arkadaşlar. Hani siz de bakın bu çizimleri güzelse hani roadmap'ine işte white paper'ına bakın diyordum da eskiden. Şimdi NFT dünyası öyle bir hale geldi ki artık bu arkasındaki hype ya da community'nin tavrı biraz daha önemli hale geldi. Zaten bizim burada amacımız para kazanmak, öyle değil mi? Hani bazı arkadaşlar düşünebilir ya ben alacağım 3-5 sene satacağım. Ancak bence buradaki mantık, eğer bir NFT'yi ön satıştan alıyorsanız arkadaşlar, hani bunu karla elden çıkarıp daha sonra fiyatlar biraz düştüğünde çok güveniyorsunuz, o zaman girmek Biraz daha mantıklı olabilir. Ve bunda arkadaşlar 37.9 bin takipçisi var ve Mart'ın ikisinde mint yapılacak. Hani bunu da takip etmenizi öneririm. Ve bunun arkadaşlar depies.io hani sitesine girip buradan zaten bütün detaylarına erişebilirsiniz. Discord'una da katılmanızı tavsiye ederim. Ancak arkadaşlar bugün ayın 27'si ve ikisinde mint olacak. Hani bu whitelist durumu ne durumdadır açıkçası onu bilmiyorum. Ve bu aralar fark ettiğim ve takip ettiğim bir projede arkadaşlar Humankind diye bir proje. Bunun da 10.3 takipçisi vardı. Hani bayağı bir hızlı yükseliyor. Siyah beyaz olarak çizilmiş durumdalar. Hani açıkçası biraz önce dedik, renkli projeler daha çok iş yapıyor. Ancak böyle unique projelerde, böyle hani ilk defa ortaya çıkan projelerde iş yapabilir. Mesela arkadaşlar Azuki gördük. Azuki bir Asyalı tarzında çıkan ilk projeydi. Şimdi uçtu gitti. Bir ara floorları 15 Ethereum'u buldu. Şimdi tabi birazcık düşmüş 8 Ethereum'a. Hani ben böyle bir proje daha önce görmedim. Siyah beyaz hani basit çizimli olarak büyük bir projeden bahsediyorum. Onun için arkadaşlar bu da iş yapabilir. Tabi burada ben yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Bütün bilgileri burada bulabilirsiniz. Ve bu projenin de iyi olacağını inanmamın sebebi arkadaşlar bu Pablo Stanley yapıyor zaten bu projeyi. Ve bu adamın zaten farklı projeleri var arkadaşlar burada. Özellikle şu Robotos NFT bayağı bir iş yapmıştı. Yani arkasında böyle güzel olan projeler ya da böyle büyük influencer olan projeler genelde iş yapıyor. Onun için arkadaşlar bunu da takip etmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi arkadaşlar Nekoverse'den 5 tane whitelist vereceğiz. Bu whitelistleri almak için ne yapmanız gerekiyor? Benim Twitter adresime geliyorsunuz arkadaşlar. @tarikbln takip ediyorsunuz. Hatta zili de açın ki hemen görebilirsiniz. Burada paylaşacağım tweet'in altındaki görevleri yaptığınız zaman arkadaşlar 1-2 gün içinde rastgele 5 kişiyi seçip size whitelist vereceğiz. Ve arkadaşlar her zaman dediğim gibi gene diyeyim, bu videoda ve bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradenizle ya da bir yatırım danışmanı tavsiyesiyle yapabilirsiniz. Eğer videoyu da beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Ve kanala da abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.